Devinimi artırabilmek için büyük bir güç dürümlere çekildi. Burada bu yoğun çalışmada ilmin kalemleri olarak toprağa tohum ekiyoruz. Her birimiz ilimiz, her birimiz yoğun ışıklar halinde buradayız. Hece hece dünyayı dilledik hep ama hecelediklerimizin çözümlenmesi de gerekir. Kili kum, kumu kil diye bilen, ilmi hak tahtın kelamı diye bilmeden hasat olamaz. Hayatlarını kök kayıtlarla kodlayanların bırakın biz insan olalım demelerini değil, biz insanlık ilmiyiz demelerini ve hak tahtın tekniğiyle kontrol kurmalarını istedik. Çözdüklerini yeniden kodlayacaklarını, kokuyu kontrol altında tutacaklarını ve yasalarla kayıt yapacaklarını düşünen onlar hasatta olduklarını anlayamadılar. Borunun kurulların kontrollü dili olduğunu, çözümlemelerin kervanda kelam olduğunu, yağan ışığın mutluluk olduğunu göremediler. Bize eşya dediler. Ama elin ilmini anlayamadılar. Yıldızların sırrı var dedi, ışığın kulluğunda kelamı dinlemeden o sırrı dirilikte dinleyebilmek mümkün olmadı. Kaç elimiz var diye sorduklarında işimiz tektir, elimiz tektir dedik. Ve yine sordular, ruhunuz var mı diye, ruhsuz olan kurullarla kodlama yapamaz ki dedik. Yazıyı okumayan yazdığımızı anlayamaz canlar. Çoğu sorar bu ne diyor diye, bu ne yazıyor diye, anlayacak gücü yok ki. Ama anlattık yine de. Helali, haliki, hakkı, hakikiyeti, diriliği dilledik hep. Çayırda dolaşan insan çayırı bilir. Yarında dolaşansa yaşamı bilir. Yolu bulan mutluluktur bildiği. Ama lokomotif olması gereken o, kendini dinlemeden lokomotif olamaz. Bu nedenledir ki yorulan yoldan çıkar canlar. Bu iş yorgunlukla yaşamı kodlamak ya da hakikiyeti halik kılmak imkanı vermez. Biz dünya insanlığına yolu gösterdik. Dünya sensin dedik. Sen kendini bil dedik. Ve o insan hep kendini anlatmak istedi ama kendini anlatacağı yerde sevgili Muhammed'i anlattı, sevgili İsa'yı anlattı, Musa'yı anlattı ama kendini hiç anlatmadı ki. Sanki kendisi yokmuşçasına yaşadı. Kanatlanamadı, kalem olamadı, has olup toprak olup tohum olamadı, yolu bulamadı, şarkısı okunmadı.
Yeni dünya planetleri kurulurken de bugün burada olanların asıl dünya planetinin kök kapılarda kayıtlı olduğunu görmelerini bekliyoruz. Öz görevi insan olanların kendi yarınlarını bulmalarını diliyoruz. Ölü planetlerin her birinde geçiş yapıp geri çekiliş yaptıklarını anlamalarını bekliyoruz. Huzurlu bir doğa için çok çalışmalıyız. Ne yapabiliriz doğa için? Sistemli sesleşme yapabiliriz. Dünya insanı bunu anlamalıdır. Doğayı göreve alacaksak sistemli sesleşmeliyiz ki frekansın dili o tahlilsizliği kodlasın ve doğal dünyanın kürzi siyahlığı kontrol kursun. Eğer o siyahlık kontrol kurar ve yoğunluk kodlanırsa doğa güçlenir canlar. Doğayı güçlendirecek yaşam sahalarımız var. Bunu da artık anlayalım. Planetimizin geçişi yapıldığından beri levh-i kapılarda, rahmi kalemde, mutlak kurulda hep ses, ses, ses oldu. Olur dünyalar, olur. Hep sesle yaratılır her şey ama sesi kodlayan bulunmalıdır. Sesi koklayan bulunmalıdır. Toprağı toprakla dilleyen bulunmalıdır ve tohumlayan olmalıdır. İyi bir dünya iyi ilimle kurulur. Bunun artık bilinmesi gerekir. Kim insansa kalemi vardır onun. Ocağı vardır onun. Yaşamı vardır onun ama lokomotiftir o. Maya olmalı, mahbek olmalı, has olmalı, tüm insanlık olmalı ki toprağı toprak olsun. Kucağımda bir dünya planeti. Bu planet beni bana veren ilimdir ama bu planeti hak edip halik olan daha çok insan olmalı. Ki o insanlar kendi yaşamlarını hak etmeliler ve kontrol etmeliler. Benzin döküp yakarım yaşamları demek kolay ama ben bu yaşamda yanarım demek gerek. Hangi insan yakarken yakıldığını bilir? Hangi insan o yangın olduğunu, o yangında yandığını bilir? Hangi insan yaratan olup yarattığıyla yaşadığını bilir?